Erkek kadına dedi ki, seni seviyorum. Ama nasıl? Avuçlarımda camdan bir şey gibi kalbimi sıkıp parmaklarımı kanatarak, kırasıya, çıldırasıya. Erkek kadına dedi ki, seni seviyorum. Ama nasıl? Kilometrelerle derin, kilometrelerle dümdüz, %100, %1500, yüzde hudutsuz kere yüz. Kadın erkeğe dedi ki, baktım dudağımla, yüreğimle, kafamla, severek, korkarak, eğilerek, dudağına, yüreğine, kafana. Şimdi ne söylüyorsam, karanlıkta bir fısıltı gibi sen öğrettin bana. Ve ben artık biliyorum. Toprağın yüzü güneşli bir ana gibi en son, en güzel çocuğunu emzirdiğini. Fakat neyleyim? Saçlarım dolanmış ölmekte olan parmaklarına. Başımı kurtarmam kabil değil. Sen yürümelisin. Yeni doğan çocuğun gözlerine bakarak. Sen yürümelisin, beni bırakarak. Kadın sustu. Sarıldılar. Bir kitap düştü yere. Kapandı bir pencere. Ayrıldılar.